27 Haziran Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Neo-Kautsky, Zizek ve NATO solculuğu. Uluslararası büyük medya tarafından sosyalizmin ve Marksizmin küresel temsilcisi gibi sunulan Sloven popüler felsefeci Slavoj Zizek, İngiliz gazetesi The Guardian'da 21 Haziran'da uzun bir makale yayınladı. Zizek, "Pasifizm Ukrayna'daki savaşa yanlış yanıttır" başlıklı makalesinde kendi iki doğru yanıtını şöyle vermiş. 1. Ukrayna silahlandırılmalı. 2. NATO güçlendirilmeli. Kendisini solculuğun turnusol kağıdı ilan eden Zizek, bunu savunmayan gerçek solcu olamaz diyerek de raconu kesmiş. Solculuğunu en sonunda NATO solculuğuna ve NATO'culuğa dönüştüren popüler felsefeci Zizek, makalesinde NATO sanayi askeri kompleksine yarayacağı için Ukrayna'nın silahlandırılmasına karşı çıkan türden solculuğa bile tahammül edemiyor. Onları da topa tutuyor. Oysa Zizek'in topa tuttuğu solcular bile meseleyi NATO sanayi askeri kompleksinin para kazanması olarak görerek gerçeği ıskalamaktadır. Çünkü gerçek şudur. Rusya, Ukrayna'dan ziyade Amerika ile NATO ile savaşıyor. Amerika 20 yıldır NATO'yu genişleterek Rusya'yı boğmaya çalışıyordu. Rusya nefessiz kalacağı noktada Ukrayna'da artık NATO'nun genişlemesine dur demeyi seçmek zorunda kaldı. Amerika NATO medyası bu gerçeği örtebilmek için Donbas'ta 8 yıldır süren ve 14 bin kişinin öldüğü savaşı yok saymış ve resmi Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından ibaret bir manzara olarak sunmaya çalışmıştır. O manzarayla gözleri kör edilenler de Zizek örneğinde olduğu gibi en sonunda NATO solcusuna dönüşmüştür. Aslında Zizek'in NATO solculuğu yeni değil. Zizek geçmişte NATO'nun Yugoslavya'ya müdahalesini de savunmuş, emperyalizmin Yugoslavya'yı bombalar altında adım adım parçalamasını da desteklemişti. NATO'nun yıktığı Yugoslavya siyasi bir varlıktan öteydi. Avrasya coğrafyasındaki on binlerce yıllık kavimler medcezirinin Avrupa'nın ortasında insanlığın ufkunu genişleten bir bilgelik yumağına dönüşmesiydi. Halkların barış içinde birlikte gelişebileceğinin kanıtıydı. Güzel bir örneğiydi. Yugoslavya örneği bir Avrasya alt modeliydi. Öyle bir model ki bir imparator tarafından kurulmamıştı. Tersine imparatorlukla çarpışarak vücut bulmuştu. Soğuk Savaş sonrasında Amerika'nın ilk hedefinin olması boşuna değildi. Kusurları yok muydu? Elbette vardı. Ama eşitsizlikleri savaşa varıncaya dek derinleştirmek temelinde kurulu Atlantik sistemini aşmanın önemli bir denemesiydi. Zizek'in Yugoslavya'yı bombalayan NATO'ya övgüler düzmesi de boşuna değil. Yukarıda temel tezini sunduğumuz The Guardian'daki makalesinde Zizek, Avrasyacılığı bugünün faşizmi ilan ediyor nitekim.
Zizek günümüzün Kautsky'sidir. 100 yıl önce de Kautsky'de savaşın karakterini, hangi sınıfın savaşı olduğunu yok sayıp Birinci Dünya Savaşı'nda Alman proletaryasını, Alman burjuvazisini desteklemeye ve onun çıkarları için savaşmaya çağırmıştı. 100 yıl sonra Neo-Kautsky olarak Zizek, solcuları Amerikan emperyalizminin savaş aygıtı olan NATO'yu güçlendirmeye, savunmaya, desteklemeye çağırıyor. Ne yazık ki ülkemizde de renk renk Kautsky'ler, Zizekler var. Kimler mi? Yayıncı Haluk Hepkon 23 Haziran'da sosyal medyada şöyle yazmıştı. Slavoj Zizek Türkiye'de yaşasa yetmez ama evetçi olur, Taraf ya da Birikim'de yazardı.